Lerinden de oldular ya, pes doğrusu.
Anlamadım.
Merhaba arkadaşlar. Emir ile Gülperi ayrılacak mı? Savaş'ın yapmak istediği ne? Hepsini size anlatacağım. Emir her ne kadar kötü gün olaylar yaşarsa yaşasın ailesini bir arada tutmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Gülperi Kadriye'ye bir söz verdi. Bu yüzden Gülperi ne olursa olsun asla Emir'i yalnız bırakmayacak ve onu asla terk etmeyecek. Emir ise halasının vasiyetini yerine getirip getirmemekte kararsız kalacak. Ama Gülperi Emir'i asla bırakmayacak. Savaş ile Emir'in de kardeş olma ihtimali var ama bu çok düşük bir ihtimal. Narin ise Kemal için elinden gelen her şeyi yapacak. Kimse Kemal için şahit olmasa bile yakında Meltem tutuklanacak. Çünkü Narin Kemal'in suçsuzluğunu ortaya çıkaracak. Emir ne yapacağını bilemez bir halde. Peki sizce Emir Gülperi'den ayrılacak mı? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.